Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Kıskanmak dizisinin ünlü ismi Özgü Namal maalesef trafik kazası geçirdi. Çocuklarıyla beraber hastaneye kaldırıldı. Apar topar bizler de kanalımız olarak geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Kıskanmak adlı dizide hayat verdiği Seniha Paşazade karakteriyle dikkatleri üzerine çeken ünlü oyuncu Özgü Namal'dan korkutan bir haber geldi. Namal'ın sabah saatlerinde çocukları ile birlikte trafik kazası geçirdiği öğrenildi. Masumlar, Hanımın Çiftliği, Merhamet, Kızıl Goncalar ve Kıskanmak gibi birçok başarılı projede rol alan ünlü oyuncu Özgü Namal'dan korkutan haber geldi. Ünlü oyuncunun sabah saatlerinde çocukları ile birlikte trafik kazası geçirdiği öğrenildi. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Namal sabah saatlerinde okulların da tatil olması nedeniyle iki çocuğunu da yanına alarak dizi setine gitmek için yola çıktı. Ünlü oyuncunun şoförünün kullandığı araca Beykoz yolunda başka bir araç çarptı. Özgü Namal çocukları ve şoförü emniyet kemerlerinin bağlı olması ve hava yastıklarının açılması nedeniyle kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Olay yerine gelen ambulansla hemen hastaneye kaldırılan Özgü Namal'ın çocukları Su ve Nefes ile şoförünün tetkikleri yapılıyor. Bugün ve yarın sete ara verecek olan ünlü oyuncunun arabası kullanılamaz hale geldi. Bizler de kanalımız olarak ünlü oyuncumuz Özgü Namal ve çocuklarına geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.